Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine hayatınızda ilk defa göreceğiniz efsane şeylere bakacağız. Geçenlerde de böyle bir video çektim ve gerçekten çok ilginçti. Yani o videoda makas kesen kağıt bile görmüştük. Bakalım bugünkü videoda nasıl ilginç şeyler göreceğiz. Hadi o zaman lafı uzatmadan hızlıca videoya geçip şu efsane görüntülere bir bakalım. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunların devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, videomuzun ilk efsane görüntüsü dünyanın en büyük ineği. Siz hiç hayatınızda bu kadar büyük bir inek görmüş müydünüz? Abi bu nasıl bir inek? Diğer inekler yanında sanki yavru gibi kalıyor ya. Siz bunu neyle beslediniz? Siz buna ne yemek verdiniz? Ne içirdiniz? Bu ne abi? Bunu bunu nasıl doyuracaksın? Bunu kesemezsin ki. Bunu bunu bir kessen iki senelik et çıkar. Şu an bu gördüğünüz şeyin gerçek olup olmadığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Suudi Arabistan'da hava o kadar sıcak bir hale gelmiş ki gördüğünüz gibi arabaların tamponları mamponları böyle erimiş gitmiş. Yani böyle bir şey mümkün olabilir mi? Gerçekten bilmiyorum. Yani ben pek inanmadım gibi ama hani olabilir, çok emin de olamadım. İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Yani bu kadar sıcak olabilir mi sizce yani? Bu gördüğünüz şey hiç öyle ilginç bir şey değil. Bu yıllarca üst üste boyanmış bir duvarın parçası. Artık nereden almışlar hiçbir fikrim yok ama her gelen üzerine bir katman boya bırakmış gitmiş. Yani muhtemelen bizim evlerin duvarlarından da şöyle bir parça söksek böyle bir görüntüyle karşılaşabiliriz. Belki evin ilk rengi beyazdı. Biri geldi sarıya boyadı, biri geldi kırmızıya boyadı, biri geldi mora boyadı. Yani dediğim gibi üst üste boyanmış duvar bu şekilde <laughs> görünüyormuş. Ha, bir işimize yarar mı? Kesinlikle yaramaz ama görmedik de demeyiz. Gökyüzüne baktığınızda giden uçakları böyle yavaş yavaş takip edebiliyorsunuz. Ama aslında o uçakların gerçek hızı bu şekilde. Yani nedense böyle bir hayal kırıklığına uğradım gibi yani. <laughs> Ben onların yavaş gittiğini düşünüyordum. Ya da bu kadar hızlı gittiğini hiç düşünmemiştim. Yani gökyüzüne bakınca böyle yavaş yavaş gidiyor. Ama aslında gerçek hızı bu şekildeymiş. Bu bir otelin resepsiyonu. Yani bu kadar havalı bir resepsiyon ben hayatımda ilk defa görüyorum. Abi bu nasıl bir ekran? Böyle sular akıyor gibi ama sıfır su. Yani şurada su olmadığına zor ikna oldum gerçekten. Yani bu nasıl bir otel? Neden böyle bir şey yaptınız? Abi otelin girişi böyleyse ben fiyatları <laughs> kesinlikle düşünemiyorum yani. Ben hayatımda ilk defa bu kadar derin bir havuz görüyorum. Bu gördüğünüz dünyanın en derin havuzuymuş.
Derinliği tam olarak kırk metre. Yani neden böyle bir havuz yapmışlar? Bu havuzu nasıl bir suyla doldurdular? Hiçbir fikrim yok. Ama gördüğünüz şey dünyanın en derin havuzu kırk metre. Yani bunun dibine dalmak benim için imkansız. Yani muhtemelen ölürüm yani. <laughs> Başka hiçbir açıklaması yok. Ölürüm, dalamam. Neden böyle bir havuz var? Gerçekten çok merak ettim. Videoyu bitirdikten sonra bunu araştıracağım. Şu an dünyanın en siyah materyaline bakıyorsunuz. Bunun adı Vanta Black'miş. Ben hayatımda ilk defa görüyorum. Bu böyle etrafındaki ışığı falan absorbe eden dünyanın en siyah, en karanlık maddesiymiş. Yani şu an masamdaki siyahtan ne farkı var? Kesinlikle anlayabilmiş değilim. Ama gördüğünüz gibi dünyanın en siyah maddesiymiş. Hatta o heykele sıkmışlar. Sanki o heykel böyle iki boyutlu gibi bir şeye dönüşmüş. Yani hiçbir hattı belirgin değil. Hiçbir şey belli olmuyor. Yani Vanta Black diye bir şey ben hayatımda ilk defa duydum. Peki ya siz hiç hayatınızda gece parlayan taş parçaları görmüş müydünüz? Şu an gördünüz. Bu taşlar gece olduğu zaman böyle mavi mavi parlıyormuş. Sebebi üzerindeki planktonlarla alakalı, böyle onların sıvısı mı artık neymiş ben de tam anlamadım. Yani kumsalda falan gezerken bunlardan bulma şansımız varmış. Yani çok efsane görünmüyor mu ya? Onu al böyle odana koy. Bütün gece böyle seyrederim ben onu deli gibi. Bu hayatımda gördüğüm en efsane evlilik teklifi olabilir. Böyle bir evlilik teklifini de ilk defa görüyorum. Abimiz kartları boyaya boyaya böyle bir şey yaptı. Gördüğünüz gibi sevgilisiyle, keşke daha uzak olan bir fotoğraf seçseydiniz abi. <laughs> Yani ne bileyim, insan bir sarılırken falan fotoğrafını yapar. Bir de şöyle bir şeyin sonunda kızın evlilik teklifine hayır dediğini <laughs> düşünsenize. Yani <laughs> diye kalırsın orada. Yani ben ilk defa böyle bir evlilik teklifi görüyorum. Yani çok ilginç teklifler görmüştüm. Havada, suyun altında falan. Ama bu da bir ilginç geldi bana yani. Adam bildiğiniz sanat yapmış. Siz hiç hayatınızda bir gölden diğer göle balıkların nasıl transfer edildiğini görmüş müydünüz diyeceğim. Ama artık gördünüz. Abi bu şekilde gördüğünüz gibi tüplerle balıklar transfer ediliyormuş. Yani bunu da neden gördük? Bunu size neden gösterdim? Hiçbir fikrim yok. Yani <laughs> hayatta ne işinize yarayacak bilmiyorum ama gördük artık, bunu da bilmiyoruz demeyiz yani. Bu gördüğünüz bir çocuk kitabında el feneri efekti. Abi ben böyle bir kitap ilk defa görüyorum hayatımda. Yani bu nasıl olabiliyor? Ben çözemedim. Yani niye çözemedim onu da anlayamadım. Çok basit bir sistem. Ama harbi nasıl oluyor anlayamadım ya. Videonun başında gördüğümüz şeyin bir değişiğine şu an bakıyoruz. Yerler o kadar sıcak ki artık terliğin altı erimeye başlamış. Yani bu dünyanın neresi olabilir hiçbir fikrim yok. Yani biz tatile gittiğimizde de çok sıcak oluyor. Ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ben. Yani böyle bir şeyin yaşandığı bir ülkede bence insanların yaşaması gerçekten imkansız. Çünkü hava çok sıcaktır ya. Şu an hayatımda ilk defa kendi kendini süren bir Tesla arabasının içini görüyorum.
Yani bunu internette duymuşsunuzdur ama hiç görmemiştim sürerken. Abi ne kadar rahat duruyor ya. Şöyle yaslanıyorsun arkana, gideceğin yeri seçiyorsun. O seni götürüyor ya. Abi gerçekten şu an bunu gördüğüme üzüldüm ya. Kim bilir bu araba kaç paradır ya. Şu an baktığınız şeyin ne olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Aranızda böyle kolunu bacağını falan çatlatanlar varsa ya da kıranlar varsa onlar bilecektir. Bu gördüğünüz bir alçı. Ama artık teknoloji o kadar fazla ilerlemiş ki üç boyutlu yazıcıda basılmış bir alçı. Yani bence gayet güzel gözüküyor. Yani <laughs> kolum kırık olmasa bile şunu takabilirim ya. Ve çok da mantıklı. Çünkü alçıya alınınca mesela bir yeriniz kaşınınca falan kaşıyamazsınız muhtemelen. Ama bununla rahat rahat kaşıyabilirsiniz. Yani ben hayatımda ilk defa bu kadar çekici bir alçı görüyorum ya. Baktığınız şey dünyanın en büyük havai fişeği. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu nasıl olabiliyor? Bütün gökyüzünü kapladı resmen ya. Acaba diğer ülkelerden falan da görünmüş müdür? Ya da ne bileyim birkaç kilometre ilerlerden görünmüş müdür? Bu ne ya? Abi bu havai fişekse bizimkiler ne? Bizimkiler fiş. Yani <laughs> başka bir şey değil. Bu ne ya? Bütün gökyüzü aydınlandı resmen. Bu gördüğünüz şey de jel falan değil. Bu yangında erimiş bir cam. Yani ben camların eridiğini de ilk defa duyuyorum. Ben şu videoda gerçekten cahil olduğumu anladım. Abi benim bildiğim camlar kırılır. Ama demek ki yangınlarda böyle oluyormuş. Yangınlarda camlar kırılmıyormuş. Camlar eriyormuş. Yani çok da güzel görünüyor. Böyle slime gibi bir görüntüsü var ama korkunç bir durum. Yani ben ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Hayatımda hiç bu kadar güzel, bu kadar havalı bir yumurta daha görmemiştim. Bu gördüğünüz yumurtanın üzerinde tam olarak iki bin tane delik varmış. Artık yani işsizlik mi, sanat mı hiçbir şekilde bir fikrim yok. Ama çok güzel yapmış ya. Yani hayatımda gördüğüm en güzel yumurta bu olabilir. Yerden ısıtmalı kelimesini artık hepiniz duymuşsunuzdur. Yeni evlerde falan böyle yerden ısıtma oluyor. Ben daha teknolojik bir şeyler <laughs> bekliyordum ama bu şekilde yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi böyle hortumları yerden geçiriyorlar. İçinden de sıcak su geçiriyorlar. Yani aslında gerçekten çok basit bir mantık. Ama nasıl yapıldığını ilk defa görüyorum. Yani bir işimize de yarar mı yaramaz mı <laughs> hiçbir fikrim yok ama bir gün olur da tesisatçı falan olursak bunu da biliyoruz artık nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hayatınızda ilk defa göreceğiniz efsane şeylere baktık. Bence videonun en ilginç görüntüsü Black Swallower denen o balıktı. İnşallah o balığı bir daha bu video dışında hiçbir yerde görmeyiz. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.